Şimdi gelelim bir diğer ayeti kerimeye. Bu da Hud aleyhisselam suresinde 78. ayeti kerime. <clears throat> Burada yine bir hadiseden bahsediliyor. O da nedir? Lut aleyhisselamın malum kavmi çok sapık ve sapkın işler yaptılar. O zamana kadar hiç alemde olmayan, af buyurun, özür dileyerek söylüyorum, erkek erkeğe zina etme, erkek erkeğe beraber olma gibi bu homoseksüellik çirkin işini, sapkın ve sapık işini yapmaya başladılar. Tabi böyle olunca onlar da azabı hak ettiler. Sonrasında da Allahu Teala Zülcelal Hazretleri görevli meleklerini göndererek onların üzerlerine taş yağdırdı ve onları helak etti. Yani bu tür çirkin bir fiil helak edilme sebebi, çünkü insanlığa da zıt bir şey, insanın fıtratına da zıt bir şey, aileye de zıt bir şey, ahlaka da zıt bir şey, dine zaten zıt bir şey. Dolayısıyla bu tür çirkinlik haramdır, günahtır. Bunlara destek olmak da günahtır. Allahu Teala bütün bu sapıkların, sapkınların şerlerinden bütün insanlığı korusun, muhafaza eylesin. Hadise şöyle anlatılıyor. Ve câehu kavmuhu yuhra'ûne ileyhi. Şimdi Lut Aleyhisselam'a 3 tane delikanlı geldi misafir olarak. Tabi bu nasıl? Bunlar melek idi. Cebrail Aleyhisselam, İsrafil Aleyhisselam, Mikail Aleyhisselam. Biliyorsunuz melekler farklı farklı böyle görüntüye de bürünebiliyorlar, şekillere de bürünebiliyorlar. İşte Lut Aleyhisselam'a gelirlerken insan şeklinde fakat genç bir delikanlı, yakışıklı delikanlı şeklinde geldiler. Tabi bu delikanlıların, yakışıklı gençlerin geldiğini duyan o Lut Aleyhisselam sapık olan o kavmi dediler, aa yakışıklı gençler gelmiş. Yani kötü fiili yapmak için, böyle homoseksüellik yapmak için hemen Lut Aleyhisselam'ın evine doğru koştular. <clears throat> Ve min qablu kanu ya'melune seyyiat. Zaten onlar bundan önce de çok çirkin işler yapıyordu diyor Rabbimiz. Yani erkek erkeğe çirkin işleri, homoseksüelliği yapıyorlar idi. Alemlerde o güne kadar böyle bir şey olmamış idi. İlk Lut Aleyhisselam'ın o kavmi başlattı. Sonra <clears throat> Lut Aleyhisselam baktı ki bunların niyeti kötü. Yani o erkekleri, gençleri isteyecekler, çirkin işler yapma niyetiyle. Dedi ki onlara, gale ya kavm, ey kavmim, haulay benati, bakın bunlar benim kızlarım. Hunne edharu leküm. Yani kızlarım derken peygamberler bütün kavminin babaları nispetinde olduğu için, ya bak bu memlekette bir sürü temiz kızlar var. Ya gidin bu kızlarla evlenin. Ne yapacaksanız onlarla evlenin, yuva kurun. Siz bu erkeklerle ne işiniz var? Erkek erkeğe çirkin işi yapıyorsunuz. Fettekullah, Allah'tan korkun. Utanın, sakının. Ve la tuhzuni fi zayfi. Ya misafirlerim yanında da beni rezil etmeyin. Eleyse minkum raculun reşid. Ya aranızda aklı başında bir adam yok mu dedi ya. Nasıl böyle kolmuşsunuz, böyle büyük bir grup halinde gelmişsiniz, kapıya dayanmışsınız.
Tabi sonrasında ne oldu? Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bu çirkin işi yapan, bu kötü fiili yapan o kavmin üzerine göndermiş olduğu bu genç delikanlılar melek zaten oraya da niçin gelmişlerdi? Lut Aleyhisselam'a diyecekler ki Allahu Teala bu memleketi helak edecek. Siz sana inanmış bir avuç insanı da alın. Buradan çıkın, sabah çıkın ve ondan sonra biz bu kavmi helak edeceğiz. Kimse de geriye bakmasın dedi. Tabi giderlerken hanımı da onlara katıldı. Lut Aleyhisselam'ın hanımı. Hanımı geriye baktı, o da helak oldu. Hanımı zaten Lut Aleyhisselam'a inanmamış kafir idi. O homoseksüellik yapan o kafirlerle de işbirliği yapıyor. Kocasının Lut Aleyhisselam aleyhine çalışıyor idi. Böyle kötü, böyle kafir bir insan idi. Onlar da helak oldu. Gitti Allahu Teala yerin altını üstüne, üstünü de altına getirdi. O çirkin fiili yapanları helak etmiş oldu. Buralarda da bu hadiseleri neyi görüyoruz? Allahu Teala Zülcelal Hazretleri her daim peygamberine, peygamberlerine yardımını gönderiyor. Ama çirkin iş yapan insanlar dünyada da cezasını görüyor. Görmeyenler zaten ahirette görecek. İşte burada da homoseksüellik yapan Lut Aleyhisselam'ın kavminin cezasını görmüş olduk. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bütün sapıklıklardan, sapkınlıklardan cümlemizi, ailemizi, nesillerimizi, ümmeti Muhammed ve bütün insanlığı korusun, muhafaza eylesin. Rabbimiz cümlemizi peygamber efendilerimizin yollarından gidenlerden eylesin. Rabbimiz cümlemizi cennetlik ameller işleyip cennetine dahil olanlardan eylesin. Rabbimiz cümlemizi cehennemlik amellerden, cehennemden korusun, muhafaza eylesin.